Thanks for advice. Thank you very much.
Thanks. So today's second presentation will be made by Turgay Köroğlu, uh, who serves as um, an assistant professor in Bandırma on yedi Eylül University, in my university. And uh, the topic of the type, uh, the, the subject is uh, Türkiye'nin Doğu Akdeniz Enerji Kaynakları ve Potansiyelleri Üzerine bir Değerlendirme. Uh, it will be in Turkish language, and let me uh, translate in a quick way uh, of the title. An evaluation on Turkey's energy sources and potentials in East Mediterranean. So, Mister Köroğlu, if you are ready, we are ready to listen to you.
I am ready and I will present in Turkish.
Okay.
Uh, if, if somebody wants, I can translate in English at the end of the uh, presentation.
Thank you.
So uh, I will continue in Turkish. Şimdi e, bugün yapacağımız sunum ekran muhtemelen paylaşılıyor şu anda. E, bir sorun yok tahminimce.
Bir sorun yok hocam.
E, Türkiye'nin Doğu Akdeniz enerji kaynakları ve potansiyelleri üzerine bir değerlendirme yaptık yüksek lisans öğrencimizle.
Sorun yok. Bekliyoruz.
Kendisi e, görevli olduğu için e, sunumu ben gerçekleştireceğim. E, tabii biz bu işi yaparken e, yüksek lisans teziyle ilgili olarak e, başlamıştık ve burada ben motivasyonumuzdan ve problemimizin tanımından bahsedeceğim. Ardından küçük bir girizgah yapıp daha sonra Doğu Akdeniz bölgesinde e, özellikle Türkiye ve Türkiye'nin ulaşabileceği e, noktalardaki e, enerji kaynaklarına odaklanacağım. Bunu ikiye ayırmış olacağım. Öncelikle bir tanesi mümkün mertebe e, yenilenebilir enerji kaynakları üzerine küçük bir derleme şeklinde olacak. İkinci parçada Doğu Akdeniz hidrokarbon rezervleri üzerine küçük bir derleme yaptıktan sonra sonuç ve değerlendirme şeklinde de sunumu tamamlayacağım. Umarım yetiştirebileceğim. Şimdi motivasyonumuz herkesin aynı motivasyonla başlaması gibi ama biraz daha farklı. Çünkü biz sadece burada e, gemilere odaklanmıyoruz. Gemiler bunun bir kolu. Bunun dışında günlük hayat da aynı şekilde bizim için önemli. Dolayısıyla enerji bizim bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemiz, efendime söyleyeyim e, vesaire gibi durumlarda, yani hayatı idame ettirmek, yaşamın e, e, ihtiyacı olan tüm e, sistemleri çalıştırabilmek için gerekli ve bu yüzden de enerji kaynaklarının tükenmesi gibi duruma karşılık ne yapmamız gerekiyor? Doğal olarak bizim e, enerji kaynaklarının, e, yeni enerji kaynaklarının tespitine doğru gitmemiz gerekiyor. Buradan hareketle e, biz bu çalışmayı gerçekleştirmek istedik. Çünkü enerji kaynaklarının kullanımını planlamak da yine aynı şekilde önemli bir konu. Bu sadece e, çalışma olarak baktığımız zaman yaşamla alakalı olmasının yanında ticaretle, ülke ve e, kişisel ve ülke ekonomisiyle de e, alakalı bir kavram olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii e, hidrokarbon enerji kaynaklarına yönelik bağımlılığın da azaltılması üzerine çok çalışmalar var. Özellikle büyük e, ülkelerde biz bunu sıklıkla görüyoruz. E, çünkü planlamayı yaparken birçok enerji kaynağını eş zamanlı olarak kullanmak e, her zaman için dışa bağımlılığı azaltan bir durumdur ki e, enerji kaynaklarının önemini yine şuradan da anlayabiliyoruz. E, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları her ne kadar e, arkasında farklı nedenler aransa da aslında enerji savaşları. Bunu hepimiz tarih derslerinde gördük. İşte bir tanesi kömür havzalarına ulaşmakla alakalıyken diğeri petrol havzalarına ulaşmakla alakalı olarak söyleyebiliriz. Bu Alsas-Lorraine ve e, özellikle e, Mısır vesaire gibi bölgeler ve nükleer içinde Çek, e, Çekoslovakya gibi bölgeler, o zamanın Çekoslovakya'sından bahsediyorum, e, elde etmeyle e, alakalı olarak savaşların çıktığını biliyoruz. Dolayısıyla biz bu motivasyonla enerjinin farklı alanlardaki durumlarını kontrol edelim. Doğu Akdeniz'de Türkiye için neler var neler yok ve bunun dışında konvansiyonel olarak yine neler var neler yok. Onların e, durumunu bir irdeleyelim dedik. Tabii ki bunu neyle yaptık? E, literatür taramasıyla gerçekleştirdik çoğunlukla. O yüzden de odak noktamız son günlerin popüler olan Doğu Akdeniz bölgesi. Şimdi Doğu Akdeniz bölgesinde birçok e, enerji kaynağı mevcut. Bunların başında mesela gaz hidratlar geliyor. Gaz hidratının ne olduğunu hemen özetlersek aslında su moleküllerini e, sarmasıyla oluşmuş, içerisine sıkışmış gazların e, nasıl diyelim kristal yapı haline ulaşması olarak özetleyebiliriz. Bu Türkiye etrafında aslında çok az değil, bayağı beklentiyi karşılayabilecek şekilde çok fazla rezerv var. Ve Türkiye için, e, Türkiye açısından baktığımız zaman bu gaz hidratların e, özellikle petrol yerine veya işte yetersiz olabilecek durumlarda doğal gaz yerine kullanımının çok rahat olabileceğini ve uzun yıllar boyunca sadece Türkiye'yi düşünürsek yeterli olacağını tespit ettik ki Karadeniz ve Akdeniz çevresinde yaklaşık seksen bin metreküplük bir rezerve ulaşma gibi bir durum söz konusu. Bu harita bize gaz hidrat rezervlerini gösteriyor. Siyah bölgeler gaz hidrat rezervlerini gösteriyor Türkiye'nin civarındaki. Görüldüğü gibi Karadeniz bölgesinde dağınık bulunan gaz hidratlar Akdeniz bölgesinde belirli bir noktada, özellikle Antalya koyu ve Muğla tarafına doğru yoğun bir şekilde olduğu gözlemlenebiliyor arkadaşlar. Buradan tabii çıkan sonuç gaz hidratların bizim için önemli olabileceği. Bunu bir yere not ediyoruz. Tabii gaz hidratlardan ne kadar bahsetsek de yenilenebilir enerji kaynağı olduğu tartışılır. Sonuçta yenilenebilirlikten ziyade bulunan gazların e, su molekülleriyle kristal bir yapı oluşturmasıydı. Daha ziyade e, konvansiyonelin dışına, böyle alternatifin de dışına ve e, yenilenebilir enerjiye baktığımız zaman tabii e, ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili ve böyle bir durumda e, dalga enerjisinden ya da denizden çıkarılabilecek enerjilerden e, faydalanmaya çalışmak çok doğal. Doğu Akdeniz özelinde odaklandığımız zaman rüzgarın e, özel, şey, oluşturduğu dalgaların özellikle Türkiye kıyılarından ziyade Doğu Akdeniz'in güneyine ve yine e, Türkiye'ye göre güneyine doğru yayıldığını gözlemleyebiliyoruz. Levant Havzası'nda, Levantian Havzası'nda yine bu alanda çok büyük e, olasılıklar mevcut. Ama özellikle dikkat çeken husus şuydu araştırmalarımız neticesinde. Doğu Akdeniz'in ortasında daha yüksek seviyede bir enerji e, üretim, dalga enerjisinden güç üretimi mevcut olabilir. Bunun da en büyük sebebi takdir edersiniz ki tamamen e, açık denizde e, önüne hiçbir engel olmayınca dalganın daha yüksek boyutlara ulaşabilmesi olarak söyleyebiliriz. Bunun dışında yine jeotermal enerjiye odaklanabiliriz. Jeotermal enerji biliyorsunuz su altın, yer altındaki suların ısınması ve bunların açığa çıkması neticesinde ortaya çıkan bir enerji türü. Isınan bu sulardan enerji üretimi belirli tekniklerle yapılabilir. Biz buna odaklandığımız zaman Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Adası'nı içeri, içine alan Doğu Akdeniz bölgesinde e, jeotermal enerji kaynakları mevcut. Ama bunların e, üretimi biraz zor çünkü e, derinlik fazla olabiliyor ve e, yeterli sıcaklıklar olmayabiliyor. Ama bunun dışında güneye doğru ilerlediğimiz zaman Mısır'ın bu konular üzerinde e, fizibilite çalışmalarını yaptığını da görüyoruz. Aslında bu da yine değerli bir kaynak olarak karşımıza çıkabilir bu durumda. Tabii e, Avrupa ile biz kendimizi karşılaştırdığımız zaman deprem bölgesinin de olması nedeniyle e, su, e, jeotermal suların e, yüzeye çok yakın olması Türkiye için bir e, avantaj durum olarak gözlemle, gözlemlenmekte. Bunun da altını ekstradan çizmek istedik. Tabii yine rüzgar enerjisinden bahsedebiliriz. Doğu Akdeniz Havzası'nda e, özellikle açık denizde ortalama e, rüzgar hızı yirmi metre bölü saniye hızlarına kadar ulaşabiliyor. Ama tabii ki bu açık denizde ve hiçbir şekilde önünde engel olmadığı zaman rüzgarın esme hızıyla alakalı. E bunu kıyıya yanaştırdığınız zaman doğal olarak kaybediyorsunuz bu hızdan ve bu hız düşe düşe e, belirli bir e, avantajını Türkiye e, kıyıları için kaybetmiş oluyor. Yine bu açıdan baktığımız zaman tam Doğu Akdeniz'in ortasında bulunan Kıbrıs Adası'nın ve özellikle açık olarak sıkışmayan, açık olarak bulunan güney bölgelerinde daha fazla bir avantaj olduğunu rüzgar enerjisi tarafı, rüzgar enerjisi tarafından baktığımızda gözlemleyebiliyoruz. Örneğin Güneydoğu Akdeniz'de rüzgar hızı ortalama altı metre bölü saniye iken doğu ve batı bölgelerinde üç metre bölü saniye kadar azalış gösteriyor. Bunun da tabii ki Betz kanununa göre sadece yanlış hatırlamıyorsam yüzde altmış kadarını biz e, üretim olarak kullanabiliyoruz teorikte. Çünkü e, devamına ulaşmak, idealize etmek çok doğru bir yaklaşım olmuyor.
Rüzgar tabii ki yine kıyılara baktığımız zaman Türkiye için biraz e, yetersiz durumda. Tabii bu anlık rüzgarlardan değil, ortalama olarak konuşmak gerekirse. Güneşlenme oranı Doğu Akdeniz'de ve zaten bizim ülkemizin de güney bölgelerinde çok fazla. Dolayısıyla güneş enerjisi, yenilenebilir enerji açısından baktığımız zaman güneş enerjisi de yine e, yüksek oranda bulutlanma etkisinin az olması, e, güneşlenme sürelerinin yüksek olması, güneş ışınının açısının dikliği, bunlar neticesinde ve bunun gibi birçok etmen neticesinde aslında veri e, çok fazla etkiye sahip, öneme sahip olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Tabii burada kısıtımız aslında güneş enerjisinin özelliklerinin dışında bir de güneş enerjisini elektrik enerjisini ya da güce çevirebilecek sistemlerin verimliliğinin arttırılması. En son benim kişisel araştırmalarım neticesinde yüzde beş yüzde on kadar laboratuvar dışı sistemlerde olduğunu ben gözlemlemiştim. Maalesef son literatürü ben tarayamadım. Öğrencim taramıştı. Kendisi burada olmadığı için bir şey diyemeyeceğiz. Ama burada da söylendiği gibi tek başına kullanılması durumunda, mesela Kıbrıs için konuşursak Türkiye için çok büyük bir rakam olmayabilir ama Kıbrıs adasında bazı araştırmaları incelediğimiz zaman şunu gördük. Enerji olarak güneş enerjisinin tek başına kullanılması günlük kullanımdaki bütün enerji ihtiyacını giderebilecek seviyede bir elektrik gücü sağlayabilecek şekilde olduğunu e, araştırmalarımız neticesinde bulmuş olduk. E tabii e, biliyorsunuz denizde yosunlar, algler var ve bu alglerin de kullanımı, özellikle biyokütle enerjisi olarak kullanımı veya biyo e, etanol üretiminde kullanımı yaygınlaşmaya başlayan yeni bir süreç. Böyle baktığımız zaman e, yine alglerin e, yüksek verimlilikle biyokütle olarak kullanılabilmesi, bu açıdan çok e, nasıl derler, yüksek oranda e, enerjiyi üzerinde depolayabilmesi, zaten bunların fosilleri neticesinde de e, bazı hidrokarbonların oluşmasını biliyoruz. Dolayısıyla kullanılabilirliği çok yüksek. E, ama burada tabii ki sadece algleri değil, Doğu Akdeniz dediğimiz için orman, e, maki örtüsü gibi durumları da göz önünde bulundurmak lazım. Keza orman yangınları maalesef biliyorsunuz son dönemde gündemimizde çok büyük bir e, sıkıntı yarattı. İnşallah bir daha başımıza gelmez. E, bu e, orman seyrekleştirme yöntemlerinden elde edilebilecek biyokütle enerjisini de aslında hesaba katmak gerekebilir diyebiliriz ki böylelikle hem yangınların da bir nebze önüne geçilmiş olabilir. Burada Akdeniz'de e, İşte biyokütlenin elde edilmesi sırasında e, toprak dip kısmının ayrıştırılması ve kalan kalınlık oranının kademeli olarak azaltılması yatıyor. E, ormanda yangınındaki düşüşe katkıda özellikle baktığımızda odunsu biyokütlenin aynı zamanda ısınma ihtiyacının giderilmesinde de etkin bir enerji aracı olarak kullanılması değerlendirilebilir olduğunu söyleyebiliyoruz. Dediğim gibi mikroalgler yine aynı şekilde kullanılabilir. Mikroalgler e, katı halde e, peletler şekline getirilebilir. Pardon, algler ve peletler şekline getirilebilir. Mikroalgler sıvılaştırılabilir veya mikroalgler kullanılarak biyoetanol etanol üretimi sağlanabilir ki etanol biliyorsunuz çoğu ülkede artık benzine karıştırılan bir e, alternatif yakıt türevi e, ve yüzde ona kadar Avrupa Birliği'nde kullanılıyor. Başka ülkelerde daha yüksek oranlara çıktığını da söyleyebiliyoruz. Çalışmaların sonucunda biz gördük ki mikroalg içerikli biyokütlelerin yüksek kapasiteli santraller kadar enerji sağladığı görülebiliyor. Ama tabii ki bunun yeterli deniz alanının tahsisi neticesinde, yani bunun bir farmı ya da e, çiftliğinin olması neticesinde mümkün olacağını söyleyebiliriz. Bunun da fizibilitesinin yapılması iyi olacaktır. Baktığımız zaman diğer enerji dönüşümlerinden OTEC dediğimiz okyanus termal enerji dönüşümü diye bir kavram var. Bu Akdeniz için uygun mu? Tartışmalı bir süreç denenmiş. E, temel prensip olarak şu şekilde çalışıyor. Deniz yüzeyi civarındaki sıcaklık sıcaklıkla deniz e, dibi sıcaklığının arasındaki sıcaklık farkından bildiğimiz Rankine çevrimi, termodinamik Rankine çevrimiyle enerji üretimine dayanıyor sıcaklık farkını kullanarak. E, böyle bir durumda yine Akdeniz'de kullanılabilir ama bunun da şey sıkıntısı var, onu gözlemledik. İlk yatırım maliyeti çok yüksek ama yine de yapılan çalışmalar sonucunda gözlemledik ki <clears throat> yirmi derece ve üzeri sıcaklık farkı e, seviyesinde otuz beş megawatt elektrik üretimi yapılabileceğine de ulaştık. Bu da çok büyük bir rakam, takdir edersiniz ki ve önemli bir e, şekilde büyük bir şehrin bir kısmını ya da küçük ve orta ölçekli şehirleri e, elektrikle donatabileceğimiz anlamına geliyor. Lakin dediğim gibi yatırımı yüksek bir durum. E tabii bunlar,
Mister Köroğlu, you have two minutes, please.
okey. Bunların dışında petrol rezervleri var. E, petrol rezervleri çok yüksek seviyelerde değil, ancak dikkat çekici bir husus, doğal gaz rezervi çok yüksek. Doğal gaz rezervlerini incelediğimiz zaman bölgedeki e, milyon kübik metre, yani metreküp, milyon metreküp olarak baktığımız zaman e, bir sürü e, sekiz bin on dört milyon, bi, e, milyar metreküp doğal gaz rezervi olduğunu gözlemliyoruz. Doğal gaz rezervinin bu kadar yüksek olması tabii ki bizi öncelikle doğal gazın keşfine yönlendiriyor. Neden? Çünkü biz ülke olarak bu tabloya baktığımız zaman yüksek seviyede ithal ediyoruz doğal gazımızı. Ondan dolayı doğal gaz üretmek çok daha mantıklı ki şu anda devletin de desteğiyle bu yönde çalışmalar devam ediyor. Biz buradan sonuç olarak şunu görüyoruz ki bir sürü enerji içerisinde şu an için en uygunu olan doğal gaz enerjisi olabilir. Çıkartımı daha rahat, Tespiti daha rahat ve bunlar sadece dediğimiz gibi e, ülkenin değil, aynı zamanda gemilerin de özellikle ya da deniz üstü araçların da son dönemde e, emisyon değerlerini düşürmek için doğal gazlı ya da L N G'li diyelim ve e, hibrit e, e, yakıtlı sistemlere geçmesi neticesinde gemi inşa sanayinde ve gemicilik ya denizcilik sektöründe kullanılabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunun keşfi önceliğimizi doğalgaza vermemiz, sonuç olarak ardından gaz hidratlara odaklanmamız ülke açısından baktığımız zaman en önemli kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa soruları alabilirim.
Turgay Hocam, çok teşekkür ederim. E, Ahmet Hocam, Ahmet Hocam bir sorunuz varsa e, alabiliriz.
Ben teşekkür ederim.
Ben e, Mesut Erkan arkadaşımız ve Turgay Köroğlu arkadaşımızın e, sunduğu konu için e, efendim kendilerinin e, sunumları için teşekkür ederim. Enerji kaynakları, enerji, emisyon, çevre çok ön planda konular. Değerli arkadaşlarımızın bu alanlarda çalışması güzel, ümit verici. Endüstriyle de birlikte çok güzel e, kamu, üniversite ve endüstri ilişkisiyle çok güzel şeyler yapacağız. E, Gün geçtikçe de deniz gemi mühendisliği alanındaki okullarımız da artıyor. E, Eminim hepsi Karadeniz'den, Ege'den, Akdeniz'den, hangi bölgede olursa olsun Marmara, hepsi çok büyük katkılar yapacak. Siz ne güzel Ordu Üniversitesi'nden değerli arkadaşımız, e, affedersiniz, sizler Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nden, diğer arkadaşlarımız e, Ordu, e, Bartın'da yine denizcilik okullarımız var, Mersin'de var. Ama denizle ilgili bütün okullar çok büyük katkı yapıyor. Um, just one uh, sentence. Uh, the energy, environment, emission, these are important topics, of course. Uh, it is very promising that the colleagues from the, the universities, maritime universities, they, they really support, uh, they really contribute a lot in this field. From Ordu University, İskenderun, uh, Bandırma on yedi Eylül, uh, Istanbul Universities, uh, uh, Bartın, so on. Uh, each maritime uh, institution research center uh, uh, really support these uh, important uh, uh, subjects, uh, topics. Uh, thank you very, very much to the uh, authors for their contribution. Contribution.
Thank you. Thank you, sir.
Mister Köroğlu, I'd like to thank you also uh, again for the interesting presentation, because um, when we think of um, the energy sources in East Mediterranean, uh, generally we think of only for hydrocarbons, but also we have many different types of uh, energy sources like uh, geothermal or wind or tidal.
Thank you.
So um, it's very interesting uh, presentation. Thank you for your contributions.
Thank you. Thank you.